Devam et.
Heli bayağı hasarlı. Vurduk bilginize. Oğlum benim araba niye kalktı?
Aa yanıyor yanıyor yanıyor. BMD sağda. Sağımızda. Şurada şunun arasından geç.
Kutup ayı şeyleri.
Arasından geç.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yanımız kalabalık, yanımız kalabalık.
Güzel bak.
Şey, kombat geldi. C4 yerleştiriyor.
Doldu.
Radyo da direkt yanımda lan. Oğlum bu salak bize mi atıyor?
Daha radyo patlasın.
Yanıyor zaten, hiç ellemiyorum. Sabot harcamıyorum, sabot bas.
Vur hele şuna. Vur. Vurma.
Kaç kaç kaç, ileri devam et.
Can çeksin.
Ya bak olay şu kanka. Eşkal geldi. Dedi ki ben bu araba benim dedi. Oyun içinden. Dedim yok. Dedim benim dedi. Dedim yok. Sonra ben sürüce geçti Eşkal.
Ya,
Sonra ben Efe bindim. Hani, sür lan ulan dedim.
ya gaza bassana p***. Senin yüzünden geçemiyorum.
Harbi gaza bas gaza bas.
Ha, şuradan mı? Şuraya mı yatsak lan markımı? Yıldız'a markıma bak hele.
Bana bir mark versene ya.
Hayır sana veriyorum.
Gereksin.
Eseri mi veriyorsun?
Ben sizi takip ediyorum ona göre.
Oğlum sağımdan niye solum önüme geliyorsun oğlum? Şapşik.
Herifi ters çevirdin amına koyayım.
Şapşik herif ya.
<laughs>
Eşkal de düzeltti adam.
Ayıp olmasın diye.
Ayıp olmaz.
Amına koydum şunu patlatamadım ya.
Ne yapıyorsun deli?
Ha heli heli.
Hele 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 hele.
Gitti. Devam et.
Heli bayağı hasarlı. Vurduk bilginize. Oğlum benim araba niye kalktı?
Aa yanıyor yanıyor yanıyor.
Heli yanıyor, büyük ihtimal düşer.
Hala yanıyor.
9 içeriden info versene. Bir şeyler var mı ona göre biz de gideceğiz.
İniyor. İniyor.
Soldan şu yolu takip edeceğiz.
Patladı. Patladı. Eli patladı.
Heli imha bilginize. Kendi patlatmış gibi heli imha diyor bir de ya. Diyecek.
Ben patlattım.
Sikerim seni ya. Sana demiyorum.
9 info vermedim oğlum, ne varmış orada?
Vermiyor amına, konuşmuyor orası çocuğu. 9 mikrofon var mı? Sağda piyadeler, sağda piyade, sağda piyade. Sağımız full piyade.
Önümüz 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 önümüz. Yanına bak.
Arkamıza bak.
Arkamı dönünce.
Devam devam, durmayın.
Aa BMD sağda.
Sağımızda. Şurada, şunun arasından geç.
Kutup ayı işareti.
Arasından geç. Arasından geç.
Yardım edin bize. Bizi salmayın.
Geliyoruz. Dayan.
Patladı.
Atladı.
Patladı.
Motorumuz az. Motor durumumuz az.
BMD imhalı. Kaçmaya çalışın. Kaç. Siz kaçın kaçın.
Kaçsın kaç.
Bir yerde durup biraz tamir etmem lazım.
Kayra geri gel. Kayra geri gel. Revive atıyor. Geri gel, geri gel, geri gel. O vurayım. Ha önümüzde.
Zırhlı zırhlı burada burada burada. Patladık amına koyayım.
Görebiliyor musun? TEXHAT.
Patladık.
O da lav, o da lav, o da lav.
Kaçıyorum, benim kaçmam lazım. Gidemiyoruz da zaten.
Sesini duymadınız mı lan?
Karşının BM'cisi de sakat.
Bize sıkıyorlar.
Piyade atıyor yerden ama.
Aga ben Squad 10 TL Wish CDE sorun gidiyorum ben.
Şu 7'ye desene oraya bir de şey atsınlar. Repair atsınlar. 7. Ben yiyorum. Ben yiyorum.
Nereden gidiyorsun?
Öldüm.
Aman aman. Nereden yedin oğlum sen?
Kaç kaç. Bilmiyorum, anlamadım. 7'nin oraya gitsene. Gidebiliyorsan. Sabotum da tam dolmamış.
Bir de oradan geldik, bize vurmadı vurmadım.
Vallahi mı diyorsun?
Siz tanka girip LAV ile mi gireceksiniz?
tank marklandı. Şu evin arkasında lan herhalde. Bravo'da.
Şey paleti maleti hiçbir şey yokmuş lan.
Bravo'nun arkasında.
Piyadesi de ölmüş.
Devam et.
Bir kişi var galiba içinde.
Arkalamanız lazım ama.
Bravo'nun arkasında o zaman.
Arkalamazsanız nanay olursunuz bu arada.
Hı. Ha,
Gördüm gördüm gördüm
Kanka
dört piyade
gördüm gördüm Bravo'da.
zırh işliyor mu ki?
işliyor arkadan işliyor da dördün şeyini bekliyoruz lan.
Sabot.
Gel git diyecek de biz ona göre akıllayacağız. Tamam vursana bir şu görebiliyor musun şunu amına patlamıştı amına koyayım.
Ha, yanıyor lan zaten. Yanıyor zaten, hiç ellemiyorum. Sabot harcamıyorum. Sabot az.
Vur hele şuna. Vur. Vurma ya sikerim.
Kaç kaç kaç, ileri devam et.
Can çeksin için. Aa vurdu lan.
Ya kaç kaç kaç.
Neyse seninle beraber gideriz.
Amına. <laughs> Durduk yere hasar yedik ama.
Oğlum bırakma lan orada.
Yok şey Eli ile beraber gideriz.
Vallahi billahi.
Lojim.
Oğlum o parça tesiri attı la galiba salak. Yarım can kaldık. O kadar yakından patlamamız gerekiyor.
Emir bizi loji şey biraz loji yapalım. LAV.
Dikkat et evet. Duydun. Önümüzde bir yerde var.
Bu hap bizim hub'ımız değil la.
Ha bu
Hap var la burada.
hub mı var oğlum?
He.
Hub mı var? <laughs>
Yanımda işte şura. <laughs>
Anasını almadı. Oğlum adamlar yanımızdaymış lan. Kafa attım hub'ın içine. O ne patladı ama bak.
Mallar havanın içinden çıkmadığı için. Geldi.
Bizimkilere bak hele. Nasıl sığıyorlar o kadar ya?
Tap doğru.
Niye oyun içinden çıkmıyor bunlar?
Hani dikkat et, içeri basacağım.
Bas bas bas.
Abi hub'ın içinde neden 20 tane piyade var?
Bastım bastım.
Çıksınlar dışarı dava saldırsınlar. Alalım hub'ı.
Herkes ölmüş kanka, tamam. Sen kal, ben koruyorum.
Dur ben eserim. Ben imamım bilemem.
İçerisi temiz.
Hı hı.
Sağımıza bakıyorum sola bu.
Sana. Lastiği alacak ya. Ya tov var dediler. Nerede var tov?
Heh, gördüm. Öldü galiba.
Hı. Patlayıcı niye atmıyorsun lan?
Nereye gidiyor? Oraya doğru bakmamız lazım.
Sen niye patlayıcı atmıyorsun lan?
Araç var, araç var, araç var. Bravo da. Onlar... Ha bizimmiş.
Ha, atıyor atıyor bak. BMD atıyor,
Yo
Dur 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 dur
BMD atıyor.
bizim değil.
dur dur.
Tamam doğru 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 görmüşüm. Bizim 4 patladı.
Tov gördüm, tov gördüm.
Biz sessiz sessiz gidiyoruz.
Ben tovu tutuyorum kanka. Siz halledin, BMD geliyor size.
BMD var. Yemedik bir şey, iyiyiz.
Tamam. Biz sessiz sessiz geldik buraya kadar.
Tovlarını patlattım.
Sessiz sessiz
Önünüze çıkacak ha. Azani.
Vacitten.
gibisin.
Da.
Repair'e gideyim mi? Yarı canız.
Git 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 git. Biz gidiyoruz. Yokuz arkadaşlar.
Ne bu bizim patlayan araç?
BMD var orada, ona göre oynayın. Tank
BMD'nin dikkati bende. Siz arkalayıp vurursunuz.
Tamam çıktım.
Heli var, heli var.
Önümüzde önümüz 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 BMD'ye sık BMD'ye sık.
Aman o. Görmedim. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kanka patladı.
Biraz ilerle, biraz ilerle, biraz ilerle.
Dikkat et.
La.
Motorumuz yok. Dikkat et motorumuz.
Şu heliye gidebiliyor musun?
Kanka.
Gidemiyorsun değil mi?
Kan canımız %20. Şu kafayı buraya dayayacağım. Dayadık.
Arkam. Ya.
Kan şuraya gireceğim. Solumuza girmeye çalışacağım. Vurduruyorum aracı.
<laughs> Oranı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Yanımız kalabalık, yanımız kalabalık.
Güzel bak.
Şey, kombat geldi.
Hmm.
C4 yerleştiriyor.
Kan patlayıcı bitti mi? Patlayıcı at, patlayıcı at.
Şeyi eğemiyorum ki.
C4'ü döşedim mi?
Galiba.
Döşedim. Sikeyim. Küreğim de yok ki.
Kaç?
Şeyi döndüremiyorum. Dönemiyorsun değil mi?
O zaman birazını geri alayım.
Yok yok. Daha stop et.
Araç geldi, araç geldi. Arkamızdan patladık, patladık.
Ne?
Ne geldi arkamızdan?
İnsene kanka. İn, in, in. Tank, tank oğlum o.
Oh, wow.
Tank mıydı?
Tank. Duydum sesi. İyi ki de durmamışız orada amına koyayım.
Kimmiş?
İşaretledim.
Kaçardır lan?
Nerede oğlum radyomuz?
Yaradana kurban.
Bas.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.
Sana ya bas bas şu radyoya git.
Devrildi mi?
Vurayım mı?
Yok. Olur olur. İçeride.
Bekle.
Bas ya bas.
Oğlum
2 dakika.
Beklemene gerek yok, eyvallah.
bassana sağa.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol sana.
Bas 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 bas. Ya bir inip vursana şunu ya.
Gidiyorum.
Bu arada klana katılabilirsin. Hep öyle yapıyoruz ya.
<laughs> Vallahi koyayım tamam tamam diyecektim ya.
Dur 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 dur.
<laughs>
Vurdum.
Bu arada UB klanı başarılar diler diyecektim ama.
Bu arada biz çok yardımsever bir klanızdır.
Radyo öyle bir yer atmış ki evin içinde değil ki radyo.
Oo. Kime attı onu amına koyayım?
Ne bileyim.
Var mı? Açıyoruz bu sözü.
Ben tekrar sıraya giriyorum.
Yanında roket var bu ananı.
Girelim sıraya bak.
Tam solumuzda.
Gireceksek hep beraber girelim.
Girelim mi?
Sekti.
Dur kanka, next year gireriz kayra dur. Level'e girelim.
Akıl yok ki ya, ne yapacağım?
Bizimkiler var, tarayacağım da.
Sekti.
Ha, ölmüşler.
Kanka bizimkiler kapattıkları yerde kurdu, anladın mı? Her yerden vurulsun diye.
Ananı sikim doldu.
Radyo da direkt yanımda lan. Oğlum bu salak bize mi atıyor?
Daha radyo patlatsa. Evet.
Şu tarafa gidelim, şu tarafa, şu tarafa. Bravo. Bravo'ya git de radyoya vurayım.
Kanka vurman lazım. Vurman lazım önümüzde.
İyi.
İçinde piç. İçinde. Burada. Yine sekti.
Bravo tarafına gitsene. Yolun diğer tarafına. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa.
Ben seksin diye şey yapıyorum. Oradan yakaladım.
Bütün oyunu tek hub üzerinde çevirirsek abi oyun sonucu böyle olur.
Biraz geri gitmen lazım. Vuramıyorum. Şurada radyo.
Kimse başka bir hub'a çıkmadı bu arada.
Tam uzaklaşmıyorum ki yoksa yiyeceğiz roketi.
Galiba öyle kanka. Yani baştan söylediğim o radyoya gidip biri atsın.
Ne kaçırdım? Şurada, şurada. İçinde.
Cevap verdi.
Ya içeri gireyim mi?
Girebiliyor musun? Şu benim dediğim yere gel. Az bir sola git. Oradan şeyini göreceğim ben.
Başka hub yok zaten. Mecbur geldi.
Radyosunu göreceğim adamın.
Tamamdır.
Biraz sola git.
Aa, radyo kanamada mı?
Heli patlıyor.
Biraz daha git. Göremiyorum şu an. Taratim inmiyor amına koyayım burada da işte. Şu duvardan biraz uzaklaşman lazım. Ana.
Vay mayına bastı. İniyorum ben.
İşte, yanıyor muyuz?
Sen dur sen dur.
Şurada şey var yanımda. Direkt AT var bir tane.
Tamam, dibimde. Bandaj yapayım. Ha, radyoları burada ya. Tüh. Ya ben biraz lastiği çıkartayım. Geri geri getireceğim sana.
Tamam. Bizim zırhıyı aldı diyecektim de.
Beyler radyosu hemen hub'ın yanında. Radyo hemen hub'ın yanında.
Patlamamıştınız.
Attı bir daha sekti yine.
Tamam biniyorum hemen.
Biz support'u vurduk oğlum.
Geri git.
Biz sıçtık burada ya, bize geliyor. Ha, dur radyoyu vuruyorum. Tam böyle dur.
Tamam bir şey geldi.
Tamam. Tam radyo kanamaya girdi de alırlar onu ya.
Bir şey geldi.
Bizim tank da oraya göre infosunu versene.
Tank mıydı ki attım? Görmedim ki bizi şey patlattı makine tüfek. F3 müydü acaba? Onun F3'ü uçak savar.
Paletli var burada da şu an göremiyorum.
Buradaki kazan piyade öldü. Öldü mü? Gerçi yok oldu amına koyayım.
Ne oldu lan? Main'de heliyi patlattı bak hele adamı. Hemen G-Chat'ten söyle bakayım şuna. Ne oldu, bağlandınız mı?
Aşağıda
Arkadan.
Sağlık olsun ya.
Sağlık olsun ya.
Sağlık.
Smoke'unu
O
Çok az can.
göremiyorum.
kurtaramadık helikopteri.
Lat hatta. Bir hareket
Avusturya var. Sağ taraf Rusya.
Helikopterde sıkıntı var.
Hı. Helikopterde sıkıntı var diyor.
Biz sağ tarafa geçelim. Tamam. T-72B3.
Tepe kafa atacağım direkt. Yetişebilirsin.
Gel. Pilot gel. Seninle arkadaş olalım biz.
Dur oğlum, ne yapıyorsun <laughs> oğlum?
Allah ne oluyor Allah.
5. Adamına sorsana oğlum. Niye bize atış yaptın?
Oo, bayağı fark azmış oğlum.
Buz niye bize atış yaptın oğlum? Çok şükür.
30 değil. 103.
La ulan tank geri maç bitti lan.
Bir kere buldum.
5'teki buz. Niye bana bize atış yaptın hocam?
Lan maç bitti zaten ya.
BMP mi açıyorsun?
Lan mı?
Aha.
Buna kodumuna bak ya. Geri zekalı ya.
Oo, amına kodumun adamı. Oo.
Zekalı.
Lan mı?
Geri basalım. Vur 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 vur. Vur.
Hadi lan, ne kadar uzun değiştiriyorsun. Atladı.
Araba
Burada var.
Ulan adam kurtuldu be.
Bravo'da da var.
Buraya gidiyorum ki belki kaçar kapıdan diye.
Bu araç nereye gitti? Ha?
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum biz patlamayacağız herhalde lan. <laughs>
size bakıyor.
Devrekisi arada kaynadı.
Aracını vuruyor. Görmedim. Dur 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 dur.
Dur dur dur. Diyorum.
Piyade indi.
Görmedi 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 görmedi. Patladı.
Pardon. Burayı biz repair mi attık?
Uzaklaşma taş arkasına patlayıcı atsana. Öldü.
Heli imha. Heli vurdum.
Biraz önce çıktığımız yerde motor vardı.
Sikim ya.
Kaldınız.
Motor yok ama ya. Sağa baksana.
Salaksın.
Solumuzda piyade var. Ananı sikeyim nerede?
Ananı
İçe geç.
Oha ne oluyor? Oha.
Oo.
Ne oldu lan?
Ben şöyle kayıyorum.
Ne yaptılar oğlum size?
Aha beni de kaçırdılar. Bizi de vuruyorlar da.
Oğlum bunlar bizi mi bekliyormuş?
Daha full piyade amına koyayım.
Biz hat yedik değil mi?
Kanka siz her şeyi yediniz. Bir yarım kaldı yemedim.
Önümüzde.
Göremiyorum lan. Hah gördüm.
Aha bak.
Dur biraz sabit dur.
Vur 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 vur.
Biraz sabit dur.
Motoruna vur.
Hehe.
Piyade var.